Ay sabah olmuş. Ay bugün okulun ilk günüydü. Hemen kıyafetlerimi bir şeyler giyeyim. Üf. Hah, bu en güzeli. Evet, çantamı alayım. İçine telefonum. Evet. Bir de şu. Tamam, her şeyimi koydum. Hazırım. Artık gidebilirim. Ya abi. Ya ne ya? Ya sen hala uyanmadın mı? Hayır. Öf, ne var? Ay bir de pijamalarınla da yapmamışsın. Sen bugün okula bununla gitmeyecek miydin? Ay kırışmış. Ay. Ya öf. Şuraları da topla bir zahmet. Ya ne giyeceğim ben şimdi? Hah, bir tane daha yedeğim varmış. Yedeği giydim. Bunu da hallederim bir şekilde. Ya abi. Efendim. Nasıl bir anda kırış kırışlıktan dümdüz oldu? Sihirli güçlerle. Ya yedeğimi giydin ya. Ben de diyorum nasıl oldu? Aa, anne, baba. Annem nerede? Annem de burada sandım da. Kızım o gelip o üst katta yatıyor. Sen ne yapıyorsun? Ben belgesel izliyorum. Tamam, biz çıkıyoruz diyecektim. Tamam kızım, tamam. Anne. Efendim kızım. Sen uyumuyor muydun? Kızım buraya geldim. Sizi yolculamak için bekliyorum. Tövbe estağfurullah. Hadi görüşürüz anne. Evet çocuklar. Ay burası da çimenlik kaynıyor. Merhaba hocam. Merhaba kızım, sen yenisin galiba. Evet hocam. Tamam gel kızım bakalım. Burası senin sınıfın. Gir. Hocam bu okulumuza yeni gelen kız. Dersimize katılabilir. Tamamdır hocam. Kızım geç sen de Ege'nin yanına. Merhaba. Merhaba. Hocam o yeni gelen kız yanıma gelsin. Niye kızım? Kızım sen de istiyor musun onun yanına gelmek? Ben şu an